Merhaba arkadaşlar, Transformers Revenge of the Fallen oyunuyla karşınızdayım. Şu sesi birazcık kısıp hemen anlatmaya başlayacağım. Müzikleri kısacağım ya, müzik pek önemli değil oyunda biliyorsunuz. Ee, ben bu seriyi önceden yapmıştım. Ee, kamera koymayacağım bu sefer çünkü hızlı bir seri olacak. Nasip olursa hemen hızlı hızlı bitireceğim. Otobotları tarafında olacağım. Hepsini tek tek söyleyeyim mi oyuna başlamadan hemen. Otobotların tarafında olacağım. Decepticonları oynamayacağım. Ee, diğer oyunlarda Decepticon'la Autobotları da oynayabiliriz. Burada sadece veya Autobot veya Decepticon'la Autobotları oynayacağım. Decepticon'ları oynayabiliyor muyduk bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ama Autobotları oynayacağım ve ikincisi, ben bu seriyi yapmıştım ama sildim. Hepsini bir altı, beş altı bölüm çekmiştim diye hatırlıyorum. Sona yaklaşmış mıydım ne? Ee, sildim. Nedeni şu: bir arkadaşınız kalbimi kırdı. Çok kalbimi kırdı yani, üzdü beni. Yani çok sinirlendim ve sildim seriyi. İnşallah teşekkür ediyorum kalbimi kırdığı için buradan ve e, teşekkür ediyorum ve ne yapalım, nasip olursa tekrar seriyi hızlıca bitirmeye çalışacağım. Hızlı bir seri olacak yani, hemen başlayalım. Zaten ha, Decepticon'u da oynayabiliyormuşuz, tamam tamam. O zaman hem Autobot hem Decepticon'u da oynayacağız. Önce Autobot'a gidelim bir. Autobot'u oynayalım. Ve hızlıca bu seriyi bitirmeye çalışacağım. Training var ilk bölümde. Training oynamayacaktım ama ilk önce böyle hızlı bir giriş, giriş yapalım diye Training hemen hızlı hızlı oynayacağım. Nasip olursa hemen yükleyeceğim Training'i. Ondan sonra ardından zaten ee, görevlere hızlıca devam etmeye çalışacağım. Yani hızlı hızlı bitirmeye çalışacağım daha doğrusu. Böylece serimiz bitireceğiz inşallah. Çünkü çok kişi istiyordu bu Revenge of the Fallen'ı. Bütün oyun serileri neredeyse çektiğim bir Revenge of the Fallen vardı. Onu yani en iyisi olarak bir onu da bitireyim nasip olursa beraber inşallah birlikte bitireceğiz. İnşallah arkadaşınız bir daha kalbimi kırmaz. Neyse hemen başlayalım. İşte biliyorsunuz ben oyun içi e, laf söyleyebilirim. Hani böyle eşek diyebilirim, artist diyebilirim, e, top diyebilirim, aptal diyebilirim, diyebilirim yani. Ben benim şeyim böyle. Ben eğlendirmeye çalışıyorum, komikleştirmeye çalışıyorum olayı. Siz de eğer izlemeyeceksiniz izlemeyin arkadaşlar. Bu kadar basit. Hani işinize geliyorsa, gelmiyorsa buyurun kapı orada yani. Ben zorlamıyorum. Hani arkadaşınız gelip de benim kalbimi kırmak zorunda değildi hani. O yüzden izlemeyeceksiniz, izlemeyin yani. Ben öyle şeyler söyleyebilirim. Yani ben burada el, insan eğlendirmeye çalışıyorum. Neyse evet başlayalım hadi. Bumblebee ile. Yani o yüzden söylediğim gibi izlemek isteyen izlesin yani. Ben zorla bir şey yaptırmıyorum burada. Ben zorla izlettirmiyorum kimseye. Kimseye zorla bir şey izlettirip o şey yapmıyorum burada. O yüzden ben seriyi sildim. Şimdi tekrar nasipse başlayacağım.
Bumblebee, it's good to have you back. Nest has been monitoring increased Decepticon activity, and we need all hands, so it's time to get...
Hızlıca bitirmeye çalışacağız inşallah. Training biliyorum zaten pek. Ben bir de altyazıları açmayı unuttum. Alt, alt, altyazılar nereden açılıyordu?
Bunlar açılmıyor mu ya? Gamma. Vertical sign, audio. E. Allah Allah. Açık, açılmıyor. Neyse.
Since you haven't seen combat in a while, Optimus wants us to review all system functions.
Alt yazısız devam ederiz. Ne yapalım biz de.
Not that I need to, of course. I am sending objectives to your display now.
Nasipse. Tamam, biliyorum. Biliyorum. Ee, Iron, e, Ironhide dayı.
Check your on-screen radar. You will find your first objective.
Ironhide'ım benim dostumsun.
Not bad, Bumblebee.
Seviyorum seni. Tamam, kamera soru işareti. Soru işareti mi?
Good. Your radar should be showing us your next location. Head for it now.
Birazcık yakınlaştır ha. Tamam, biliyorum zıplamayı.
You're performing well. Not that I'd expect otherwise.
Ironhide'ım bunny.
All right, you know the drill. Check your radar.
Kamera koymayacağım, bu seri hızlı bir seri olacağı için, çünkü kameralı e, videolar genelde böyle uzun sürüyor editlenmesi. Ben bu hızlı hızlı yükleyeceğim için nasip olursa o yüzden şey yapacağım. Ee, anlaş, anladığınız işte hızlı hızlı yükleyeceğim için kamera koymayacağım. Zaten sesim geliyor çok şükür. Hadi tırmanma tuşu biliyorum. L C T R'de tırmanma tuşu, evet biliyorum.
Now that your oil is flowing, let's try something more interesting.
Bazı arkadaşlar soruyor hangisi tırmanma tuşu, hangisi kalkan tuşu, görün işte buradan.
Check your radar.
Training'den hem ben oynuyorum hem öğreniyorum hem de siz de öğrenin. Sonra soruyorsunuz yorumlarda. Hoppa, uhu, işte bu. Bumblebee bu kadar ağır mıymış ya?
I know, too easy, but try to stay with me.
Tamam Ironhide'cığım.
I promised Prime not to skip the simple stuff.
O yok, kayıyorum. Binayı yok ettim. Şey, mahvettim.
That's it.
Tabelayı mahvettim. Ya! Binayı, şey, şehri parçalarım.
Good.
Bana artistlik yapanım.
Not as good as I would have done, but still. Let's move on.
Radar.
Head to the next location on your radar.
Tamam, gideceğim radar'a da. Heh, polis. Elektrikleri kestim, kusura bakmayın. Ee, tamir edeceğim sonra. Şu an görev yapıyorum. Hani evdekilere söylüyorum.
Remember, even without Megatron, the Decepticons are dangerous.
Unutmuyorum. Niye unutmuyorum? Tamam.
You must always be ready.
Al sana. Bu Decepticonlar maşallah
This is gonna be fun.
benden büyük.
Good job, Bumblebee.
Bir vuruşta öldüler. <laughs> üç, üç, üç vuruş.
Attaboy.
Ha, bunlar üç vuruş, tamam.
Or that's a bot, actually.
bir, iki, üç, bir, iki, üç.
Anyway, keep going.
Mouse'un orta tuşuyla mı vurabiliyorum sadece? Başka tuş yok mu bu?
Well done. Now, let's see.
Çok sıkıcı oluyor öyle. Çok yorucu oluyor.
Ah, yes, I like this next one. See for yourself. It's on your radar.
Radar. Geldim radar. Ya. Tamam. F tuşuyla. Sersemletme, tamam biliyorum.
You're functioning perfectly.
F tuşuyla sersemletiyor. Ne oluyor lan? Hıh. Birisi anırdı.
Systems review. If we need to stay sharp, why not a good firefight?
Burada silah kullanacaktık değil mi? Aynen öyle.
This is gonna be fun.
Taramalı. <laughs> Bumblebee'm benim ya.
All right, I'm impressed.
This is gonna be fun.
Show me more.
T tuşuyla ikinci silaha geçebilir. Roket. Evet. Lan.
Keep it up.
Heh, öldü. L shift. He, hedeflenme tuşu, tamam. L shift'e basılı tutup
Excellent job.
Look at 'em bleed.
Nice. Of course, it didn't look hard, but good.
hedeflenebiliyormuşuz. Yalnız şu mouse gitsin ha.
Let's see what's next. Check your radar.
Check your radar, radar. Hadi gidelim radar'a. Hoppa. Hehe. Allah.
The battle for Earth's survival depends upon speed as well as aggression.
Heh, araba hadi.
Now, enter your vehicle mode.
Vehicle mode. L shift'le tamam canım. Hop. Yay. Hızlanma. Yok, tamam. Peki.
Well done.
Well done. Hop.
Excellent job.
Aa, saniye varmış. Çabuk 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 çabuk. Nitro tuşu yok mu ya?
Good work. Nearly as good as me.
Space bar mı? Heh, bu tamam. Boşluk tuşu. Tamam tamam gördüm ha. Ne?
You can slow down or slide to catch your enemies off guard.
Ne yapacağım? Ha, ateş edeceğim. Drift yapıyorum. Oho, işte bu.
Remember, even as a vehicle, you've got firepower.
Heh. Firepower mı? D shift. Boşluğa basılı tut. Sonra tekrar nasıldı ya? Boşluk. Nasıl ilk önce bir daha söyle bakayım. Boşluk tuşuna basılı tut. Ardından L shift'e bas. Sonra tekrar boşluk tuşuna bas. Böyle mi? Aynen böyle.
Well done. When you're ready to engage the enemy, surprise them with this.
Hop. L shift oldu. Nasıl lan? Tamam, basılı tutuyorum. Sonra L shift'e basıyorum. Bırakıyorum. <laughs> Ha, önce böyle yapacağım. Sonra buna basılı mı tutacağım? Sonra oldu mu? Olmadı mı? E olması lazım.
Tamam, vehicle moda geçtim. Ona basılı tutuyorum. Bırakıyorum. Öyle gösteriyor ama.
Now, if you really want to get the lead out, here's my favorite.
Ha, oldu mu? Ha, iyi. Her şeyi patlattım. <laughs> Ee, e, shift. Ha, L C T R'ye basacağız. Ve o ne işe yarıyor? Şimdi tamam, buna bastım. Sonra L C T R'ye bastım. Sonra L Shift'e basıp tekrar Allah Allah. L C T R L nasıl olacak lan o? Lan oğlum başlayacağım ya. Ya. Bütün elektrik şehrin elektriğini kestim. Bak şimdi. Bana diyor ki C T R L tuşuna bas. C T R L tuşu ne işe yarıyordu ya? Yoksa bu tuş mu? Yok. Ha oğlum basıyorum ya işte C T R L'ye. Ha böyle tamam. Heh, yaptım. Oldu mu? Olmuştur herhalde artık, yeter.
You'll fight for real soon enough. Our human ally known as Nest won't win without us.
Bir zahmet olsun artık, yeter ama kafam şişti ha.
You know what this puts me in the mood for?
Oy.
A good fight.
Onu aynısını mı yapacağım?
Enemy spotted!
Oo.
Firing on Bumblebee! Deploying special weapon on target.
<laughs> Nereye gidiyorsun oğlum? Gelsene buraya.
Come on, get some!
<laughs> Ha böyle sağ sola blok türü bir şey herhalde. Büyük ihtimal. Nerede bu, çatıda mı? Aynen. Top. Çatıya çıkmış. Hayır Bumblebee, hayır Bumblebee. Oo sen. Aynen öyle. Woohoo. Gel lan buraya.
Look at him flee!
Prime was right. We are ready.
Bitti mi? Hadi bize.
Now we go.
Hop aşağıda da var. Şeyi nasıl değiştiriyorduk? E tuşu mu? Q mu? E, R, R, T. Ha T tuşu tamam.
Engage Bumblebee.
Under fire!
Öldü.
Make me proud.
<laughs>
Now let's see. Who's next? Ah, yes, that flyboy, Breakaway.
Ha? Flyboy mu? Her şey geliyor, tamam. <clears throat> İşte training'i bu yüzden çekmeyeyim dedim ama ne yapalım, çekeceğiz. Yıktın lan ortalığı.
Check your on-screen radar. You will find your first objective.
Tamam, radar. Breakaway, breakaway ne yapacağız breakaway, söyle bakalım. Ha, o tamam. Oo, sniper good, bunu biliyorum. Ya şu iyice dolduktan sonra, şu iyice dolduktan sonra daha sert vurabiliyor imiş.
I've got something for you. It's not looking good for you.
Kaç tane kaldı? İki tane var. Şey, bir tane kalmış, tamam.
Well done, Breakaway.
Daha vurmadım. <laughs> Heh, şimdi vurdum.
As you probably know, Breakaway, I cannot fly.
<laughs>
I'm sure I'd be good at it, but no wings. However, I can run with you.
Şu oyunlarda böyle training olması beni birazcık s- sıkıyor bazen.
Now let's go over your flight systems. Your on-screen radar will show your first target.
Çok uzun sürüyor ya. Hani hızlı hızlı geçtirttirmiyor.
Head for it.
Ben belki oynam. Mesela Witcher üç mesela hemen o oyun içinde gösteriyor mesela.
Nice flying.
Hani oyun içinde gösterse, görev içinde gösterse trainingleri daha iyi olur. Mesela böyle training, özel training bölümü olması beni sinirimi bozuyor tabii ki. Hop, sakin ol. <laughs> Breakaway.
I could do a lot with a pair of wings.
Hız tuşu hangisiydi lan?
That's it, Breakaway.
L shift.
Hmm, very good. But I wonder how you are with more advanced concepts. The radar is waiting.
Radar. Heh, tamam, boş tuşu.
Good. Now let's mix it up. Keep the enemy guessing with moves like this. Excellent. Now the most important part. Weapons. Or as I like to call it, death from above.
Weapons mı? Sniper mı var zaten lan? Öyle mi? Ha, uçarken tamam. Roket atıyorum. Tamam, roket atabiliyorum başka? Ha ha tamam.
I guess you really earned those wings.
Hey.
Nice work.
O nasıl yaptığımı ben de bilmiyorum.
You are now combat certified and ready for flying. Good luck.
Oh, bitti, tamam. Evet, bu bölüm bu kadar. Training'i bitirmiş olmuş. Training'i. Heh, şuraya da gideceğiz. İlla noktaya gideceğiz artık. Bitir işte ya. Üf.
Well done, Autobot. Now go bust some Deceptichops.
Yere düştüm. <laughs> Bitir işte, illa noktaya götürecek beni ya. Allah Allah. Her neyse, evet. Bu bölümü de tamamlamış olduk. Hızlı hızlı inşallah bu bölümleri çekip, yani oyunu çekip yükleyeceğim nasip olursa. Continue diyelim hemen.
Burada ezan okunacaktı. Ben namaza gidecektim de. Zaten altı dakika varmış. Kapat. New mission tamam, geç. Buradan artırmaları yapalım hemen. Biraz canı artıralım. Tamam. Ondan sonra başka biraz melee damage artıralım. Hepsine verelim ya. Ondan sonra şuna verelim. Biraz da can arttır, tamam. Bu kadar mı arttırabiliriz peki? Hı, ikinci bölüm. Bu sanırsam, değil mi? Hayır bu, aa, bu değil, bu değil, bu train ya, bu değil, istemiyorum. Bu bölüm için ama diğer bölüm. Evet, sizler için teşekkür ediyorum. Ee, bir bölümde bir video, video oda, bir videoda belki iki tane bölüm birden oynayabilirim, bilmiyorum. Çünkü uzun sürecek gibi geliyor bana ama nasip, bakalım. Sizler için teşekkür ediyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.